Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağında İstanbul'un kalabalık sokaklarında genç bir mubir vardı. Adı Emre. Her gün şehrin dört bir yanından haber toplamak için yollara düşer, padişahın sarayından çarşının derinliklerine kadar her yerdeki olayları kağıda dökerdi. Bir gün Emre, Galata Köprüsü'nde yaşlı bir balıkçının efsanevi bir hazine haritasına sahip olduğunu öğrendi. Bu harita, kayıp bir Osmanlı gemisinin sırlarını barındırıyordu. Emre, hikayenin peşine düştü ve yaşlı balıkçıyla konuştu. Balıkçı, haritayı Emre'ye verdi ve genç mubir İstanbul'un gizemlerle dolu tarihine ışık tutacak bu büyük hikayeyi yazmaya başladı. Emre'nin kaleminden çıkan bu hikaye zamanla tüm imparatorluğa yayıldı ve onu Osmanlı'nın en ünlü mubirlerinden biri yaptı. Ve böylece bir mubirin merakı ve cesareti tarihin tozlu sayfalarında yeni bir sayfa açmış oldu.